Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videomuzda hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde One Man Squad olarak arkadaşlar e, Erangel'daki modumuza inişimizi sağlıyoruz. Kesinlikle şu inişimizi sağlarken arkadaşlar like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmuyorsunuz. Hızlı bir şekilde ben şöyle bir inişimi sağlayayım. Şuradaki ilk baştaki ev alırsa benim için çok iyi olur ama alamayacağız gibi görünüyor. Neden alamayacağız bilmiyorum. Bir dakika. Hızlı bir şekilde o evin içerisine çökmem lazım benim. Hızlı bir şekilde bak. Buraya çok adam geldi. O adamları hepsini engellemem lazım benim. Dur lan. Aha dur. Aha şurada bir silah varmış. Hemen gel. Ver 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 ver. Ver. Şuradan hızlı bir şekilde bana silahları verdiğin için çok teşekkür ederim.
Çerez mayonez obez protez geçirmez.
Hemen bir şunu bir çekebilirim. Hatta ben D B S çekeyim ya. Bir dakika. Bir dakika. Geldiniz siz. Siz geliyorsunuz. Yavaştan yavaştan da. Siz ne taraftan geliyorsunuz anlamıyorum ki. Aha bak. Oğlum ne oldu lan? Adam nereye gitti lan öyle? Adamda hile var herhalde. Bir dakika kardeş. Geliyorum. Arkada da bir adam var ha herhalde. Seni şöyle alayım kardeşim ben. Tamam aldık şöyle. Çok güzel oldu benim için. Başka adam. Aha şurada da var lan bir tane. Bak bana ikisi bir de bana bak. Tamam. Şunu şöyle aldık. Yeter bana. Haydi. Bir dakika. Şunu şöyle alayım ben. Tamam. Mis ya. Oğlum bu kadar zorlaştırmayın yani benim işimi. Buradan da şöyle bir dört kilometre çektik mi çok güzel oldu. Şimdi diyecek çoğu hani şansa denk gel diyecekler ama yani yine de çektik mi çektik arkadaşlar.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ben hızlı bir şekilde şuradan bir yüz onu çekebilir miyim? Uzi ile artık işim bitmiştir benim. Ama bak. O sıkan arkadaşa bir şey söylemek istiyorum. O M dördü nereden buldun sen? Allah aşkına. O M dördü nereden buldun sen? Ben o M dördü senden almak istiyorum kardeşim ben. Ama bak burada da adamın sesi geliyor ha. Dur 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 dur. Bekle. Ben şöyle, şöyle alayım ben. Tamam şuraya geç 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 geç. Şuradan al. Şuradan canını bas hızlı bir şekilde aynen. Ama nasıl korktum arkadaşlar, öyle bir korku yok şu anda. Şu anda beş kilimizi yine de çektik bulunmaktayız. Yine şuradan adamların gelmesini bekliyorum ben. Oğlum bu sayı niye azalmıyor lan? Oğlum buradaki Allah Allah, buradaki sayı hiç azalmıyor ya. Oha bak o M dörtte sıkan arkadaş buymuş demek ki. Hemen hızlı bir şekilde hiç şeyi bırakmayacağım ben. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradaki M dördü çektik ama burada mermi fazla bulamadım ben ya. Ya D B S'imiz yine var da D B S de yine iyidir. Ha buradan da bir tane doksan mermi daha verdi. O çatışan arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben siz nereden çatışıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bir dakika şurada ben bir D B S'i çekmek istiyorum. Hızlı bir şeyle bakacağım da. Ne taraftasınız lan siz? Aha bak önünde lan lan. Bir dakika duruyor bak.
Bir dakika, neredesin sen? Aha adam. Ya hayır, nasıl ölmüyorsun sen? Onu anlatamadım ki. Nasıl ölmüyorsun? Nasıl nasıl? Neyse arkadaşlar, her şeyde bir hayır vardır derler. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle ben Nova'ya konteynerlar bölümüne inişimi sağlıyorum. Ee, burada bir adam var mı bilmiyorum. İnşallah bir iki üç tane adam vardır. Onları da böyle güzel bir şekilde avlarız. Şöyle uzakta bir bakıyorum da hiç adam göremiyorum ben. Neyse. Bana ne verdi silah? Aa bak, ses aldım. Bak bak. Bak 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 bak. Kardeşim bana o senin neredesin sen? Aa bak bu taraftan gidiyor ha bir de. Oğlum o bot mu lan? Bot falan. Botmuşsun kardeşim. Niye beni korkutuyorsun böyle ya?
Burayı terk et. Burayı terk et.
Bu böyle olmaz. Korkutmayın beni. Şimdi şuradan yukarıdan gelen havada adamlar var mı? Yokmuş. Tamam, biz yine de buranın temkinli olarak davranalım da şimdi olmaz. Bir anda aniden adam çıkar önümüze. Sonra çok kötü oluruz ha. Evet arkadaşlar, ben lootumu güzelce lootlandım ama sizlere çok güzel bir şekilde bir sürprizim var. Bir tane şöyle bir fişeğimizi de bulmuş bulunmaktayız arkadaşlar.
Mükemmel bir şey ya.
Ee, güzel oldu. Şimdi ben buradan bir fişeği atarım ama buralardan atmayacağım ben. Hani şöyle biraz daha en dağın tepesine atmayı düşünüyorum. Çünkü buradan gelirlerse çok sıkıntı olur diyeceğim de. Aslında şu en arkadan da atabilirim. Ee, adamlar gelirse de gelsin artık. Savaşacağız mecbur yani. Savaşmamız gerekiyor.
Oğlum sakattır.
Şimdi şuradan ben güzel bir dürbün bulmam lazım ya. altı lira para var. Aha sekiz x bak, A V M ya da A V M'ye çıkarsa çok iyi olur ama bu sekiz x'in çıkması normal değil. Hani ya illaki bu fişekten bir şey çıkacağını söylüyor bana. Ee, şöyle hızlı bir şekilde ilerlersek buradan çok fazla bir şeyimiz. Aha şuradan bir beş lira paramız varmış. Çok güzel. Tamamdır. Şuradan bir bakalım burada bir şey var mı? Yok. Şimdi ben hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan bir fişeğimizi yollayacağım. Tam burada yollamayalım da sonra denize falan düşer. Şöyle hızlı bir şekilde ya bismillah diyerek arkadaşlar şöyle fişeğimizi yollamış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Sen şöyle güzel bir lootlarla gel bakalım. Şöyle güzel bir lootlarla gel. Tamam mı? Benim yine M dördüm var. Sen yine şöyle bir A V M ya da M dört, e, A V M olsun ya genel olarak. A M R'nin mermisi çok düşük. O yüzden ben onlarla falan oynuyorum. Ben şimdi şuradan hızlı bir şeyle şöyle bir yukarıya doğru çıkalım. Adamlara biz buradan deneyeceğiz artık. Buradan oynayacağız. Abi bakalım adama var mı yok mu? Onu da bilmiyorum ben. Herhalde yoktur. Ama yine ben bunlara çok fazla güvenmek istemiyorum. Bakalım, evet, drop'umuz geliyor diyebilirim. Haydi bakalım. Aha bir tane adam geliyor lan. Gel gel. Sen şöyle ben bir yukarıdan bayılttık ama sen kusura bakma. Şunu şöyle bir vurduk. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak kardeşim. Buraya bir kişi daha geliyordur ya herhalde. Tamam. Daha burada bir tane daha adam olabilir. Yedileşimizi de çektik ama şu fişeğimiz daha niye inmedi bilmiyorum. Hızlı bir şekilde şuradan bir paraşütümüzü de açalım.
Tamam. Gel bakalım fişek. Hızlı bir şeyle seni bir lootlamam gerekiyor benim. Ne verdin? Ya arkadaşım bana ne olursun bana bunları verme ya. Neyse Groza çekeceğiz artık. Groza ile oynayacağım ben. Hani çünkü onun dışında fazla bir şey oynayamayacağız. Neyse oradaki adamı da çektik mi iyi oldu. Yine üçüncü seviye kask, üçüncü seviyeyle. Aha. Geliyorlar, geliyorlar. Allah. Geliyorlar. Gelsinler. Şimdi şöyle alabilir miyim? Tamam. Çok güzel. Tamam. O diğer arkadaşın nerede senin? Tamam, çok güzel. Bana araba mı getirdiniz la? Çok sevinirim, sevindim ha. Vallahi bak.
Bir kral varsa o da benim.
Gerçekten çok sevin. Aa, altı x'e getirmişler benim paşalarım. Aa, ne kadar mutlu oldum bilsen. Aha. Adamlar geliyor. Dur dur. Benim buradan basıp gitmem lazım. Adamlar yoksa. Benim buradan şöyle basıp gitmem lazım. Bir dakika kardeş. Oğlum arabanın şeyi çalışmıyor. Allah, dur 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 kardeş. Geliyorum. Bekle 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 bekle. Çok fazla tarama beni. Çok fazla tarama benim. Arabaya ihtiyacım var. Tamam. Şimdi gelip tarayabilirsin. Hadi. Nereden sıktın sen şimdi bana? Oradan benim biraz uzaklaşmam gerekiyordu da kardeş. Aha bak adam orada. Bak adam orada duruyor. Bir dakika seni alacağım, bekle ben. Lan ben nasıl kolsuzum?
Abi kadın doğru söylüyor.
Bir dakika. Benim oradan. Oğlum sen bana oradan mı tarıyorsun? Allah aşkına. Aha adamlar M K ile vuruyor lan birbirlerini. Oğlum o nasıl bir şeydir lan? Neyse ben buradan biraz uzaklaşmam gerekiyor yine. dokuz kilimizi yine çekmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dur. Hemen şu tarafa gitsem nasıl olur? Bir bölgeye alsam. Var ya çok da tedirgin oluyorum ama inşallah ölmeyiz ya. Allah. Oğlum ne oluyor? Lan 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 lan. Dur lan dur dur, bana sıkmayın arkadaşlar. Şimdi bana değil ya. Şimdi değil ya. O tepedeki nereden sıkıyor lan bana? Onu benim bir almam lazım. Dur kardeş dur dur. Senin o tepede gördüm. Tepedeki seni gördüm. Bir dakika kardeş. Bir dakika. Şimdi ben gördüm. Çok da hızlı bir şeyle atlatamazsın benden. Adam gitti lan. Bu adam beni mi arkalayacak ki acaba? Herhalde beni arkalayacak bu. Bir dakika. Tek yiyen tek ölürmüş kardeşim benim.
Aha, buggy'siyle orada duruyor. Buggy orada. Buggy'siyle nereye gitti lan bu? Allah Allah. Lan daha yeni ben burada gördüm. Neyse biz yine de şuradan köprüden sağ salim geçebilirsek arkadaşlar bizler için çok iyi olacak. Şöyle hızlı bir şekilde ben şöyle aşağı doğru inmeye çalışalım. İnşallah arkamdan adam gelmez. Ben şu aslında şuradaki binayı almam daha da mantıklı olur benim için. Aynen. Şuradaki binada almam daha mantıklı. Güzel. Tamam. Arkadaşlar gelebilirsiniz ama ben şuradan var ya lazer çekebilirim ha. Bak var ya onunla çok güzel oynanıyor. Şunu atabiliriz bizim. Evet arkadaşlar benim yerim burası diyebilirim. Aha şuradan bir tane şeyimiz geliyor ha. Bak botçuğumuz geliyor. Şunu tam bir on leşi yuvarlayabiliriz artık ha. Tamam çok güzel. Haydi gelin gelebiliyorsunuz. Hadi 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 hadi. Gel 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 gel. Bak ses de verdim artık yeter benden bu kadar. Hadi gelin. Hadi gelin. Biz burada WoW ya da T D M atmıyoruz. Yüzle karşılık bir kere öleceğiz. Bir daha sizinle bir daha karşılaşmayacağız diyebilirim. Hani o da şansa yani. O da şansa. Arkadaşlar ben neredeyse burada kaç dakikadır duruyorum. Buradan hiçbir şekilde adam gelmedi. Ee, şuradan geleceklere bakıyorum da ya da şuradan da geleceklere de bakıyorum. Hiç kimse gelmedi. Ee, ben gitsem mi gitmesem mi çok kararsız kaldım şu anda ama bir bakalım dur. Yine ben buraları göz altına alacağım. Neyse arkadaşlar ben hızlı bir şekilde şöyle basıp gidiyorum. Şuradan ben bir enerji içeceğimi basayım. İnşallah gelmezsiniz siz kardeş. Evet arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde benzinimi de doldurdum ben. Burada adam geldiğini görünmüyor ama şuradaki mavi evi alacağım ben. Ee, inşallah burada da adam yoktur ya. Var ya çok korkuyorum böyle yerlerden. Vallahi bak. Çok korkuyorum ben. Yatak canavarı neymiş oğlum? O nasıl bir isim lan? İsim mi kalmadı? Ana bak buradan mesela buggy ile birisi şuradan durmuş. Ama herhalde yüzerek ya da bir şeyle kaçmış. Ama bak ana şurada bir adam var lan. Onu ben seni bir alayım. Oğlum ne tesadüfen geldik lan senle. Ana ne güzel geldik lan senle. Allah'a bak. Adamlar geldi şu anda. Ya oğlum sen ne kadar bot bir insan. Dur bekle geleceğiniz zaman. Var ya şu an bu mouse var ya çok sinirlendim. Ya abi seni nasıl alamadım ben ya? Yapma. Yapma. Siz benim yine de bir elime düşeceksiniz ya. Öyle böyle değil ama. Ya arkadaşlar orada nasıl bot gibi ben sıktım bilmiyorum ya. Aceleye mi geldi? Bir şey mi denk geldi? Bilmiyorum ya. Neyse ben hızlı şöyle şöyle gidelim. Ya buralardan birisini bir yerlere tutmuşlar ama bunlar. Nereye tuttuklarını tam da ben de anlayamadım ha. Vallahi bak şuraya aslında alabilirim ben ha. Şuraları alabilirsin. Çok iyi olur benim için. Şuradan ben bir şunu alayım. Bir de şuradan bir beş elli altı mı alayım ben bir. Çok güzel oldu. Evet. Şuradan da şuradan bir enerji içeceğimiz. Aslında loot'a çok fazla gerek yok ama ben yine de sağlık malzemesi topluyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi şuradan bir adamlarımız görünüyor. Ben buradaki adamları alabilir miyim bilmiyorum. Ama bak. Lan motor geliyor lan. Bu ne oğlum?
Abi siz her yerden geliyorsunuz da. Hani beraber şurada bir gelseniz de konuşsak, bir anlaşsak bir şekilde çok iyi olur da ben neyse şuradan biraz hızlı bir şekilde gideceğim ben. Şuradaki adamlara oynayacağım ben. Yoksa bu böyle olmayacak ha. Yoksa bu böyle olmaz. Geldim kardeşim. Allah oğlum o nasıl bir sıkış lan? Ha o nasıl bir sıkış? Gel. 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 Adamlığın varsa gelirsin kardeş. Gel. Bekle sen de bende de benim şey bu. Bir dakika o da pencereden gösteriyor. Bir dakika. Allah! Lan oğlum bu nasıl bir adamdır ya? Vallahi billahi çok kötü adam çıktı karşıma ya. Evet arkadaşlar yapacak başka bir şeyimiz yoktu. E yani bu kadarlık da iyidir yani. Gerçekten güzel bir kill çıkarttığımı düşünüyorum arkadaşlar ben. Hani buradaki adamlara nasıl öldüm bilmiyorum ama yine de helal hoş olsun diyebilirim. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı. Kendinize bakın. Hoşça kalın.